Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Brawl Stars'a hoş geldiniz. Brawl Stars oynuyorum bugün ben gene. İlk oynayalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an bir hedefim yok. 17.000 kupa falan. Hiçbir hedefim yok. Öylesine kupa kasıyorum. Oyunda bir hedef belirlemedim şu an. Bazenleri hedef için 3 saatimi verdim ya. Yani çok mantıklı bir şey. 3 saat oyun oynamak çok fazla arkadaşlar. Sakın oynamayın. Zaten öldüm burada zaten. Gel bak, ben bu Byron'u öldürsem rahatlayacağım yani. O kadar sinir oldum adama. Aksesuarlarını niye harcıyor ki? Bence harcamaması lazım. Ben harcamıyorum mesela. Böyle oyunun zor kısımlarına bırakıyorum. Şimdi aksesuarlar da güzel iş yapıyor. Bazı aksesuarlar. Bazı aksesuarlar bir iş görmüyor. Abicim gerçekten nedir benim şu Byron'dan çektiğim arkadaşlar, görüyor musunuz? Siz de. Bir dakika ya, dakika önemli arkadaşlar benim için, dakika. Top nerede? Bak, gol atabilirdi. Ama atamadı. Tabii ki. Hop, sakin ol. Bak, bana atacak şimdi. Bak senin nedir benden istediğin arada bana sinir arkadaşlar. Bana sinir oluyor. Bak direkt kaleyi kapatsan. Yok, kapatmasın daha iyi. Aslan be. Abicim sen. Hocam biz şimdi bir gol yedik bence. Ay, yemiyoruz. Tamam. Sıkıntı no. No sıkıntı. Hop. Kanka. Byron'un sinir kaynağı. Aga. Aksesuarımız bitti. Neyse, önemli değil. İnsanlara saklarız.
Abicim Byron'un ultisi. Ne sinir oluyorum. Byron'a aslan. Aslana bak sen. Ama gol yedik. Ama oradan da gol yenmez yani. Ben böyle bir tahmin ettim. Oynuyorum abicim. Hedefim yok. Yani pek sarmıyor. Ya kupa kasa kasa artık. Abicim bir hafta 2000 kupa kasıyoruz. Yeter yani. Çok oynadım. Ama çok oynamayı tabii tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar mesela direkt şunlara uğraşmayın mesela. Boş kaleyi gördüğünüzde dalga geçmeyin arkadaşlar. Adam gibi golünüzü atın yani. Boş kaleyi gördüğünüzde golünüzü atın arkadaşlar. Yani trick shot'tır, mirik shot'tır. Golü falan elinizden alıyorlar. Ben bu adam verirsem atarım. İşte. İşte. Gördünüz. Atamadılar. Boş boş beklediler. Abicim bak Dynamike sana doğru düzgün bir şey mermi atamıyor. Ne derseniz yani. Sen direkt oradan vur boş kale. Oh be. Dalga geçtim bence orada 2 saat. Hı? 5 dakika. Ben evet dedim ya. Ay şimdi dakika benim önemli. 15 dakikadan fazla video çekemiyorum ya. Yani annemin babamın öyle bir yasağı falan yok. Ama yani şöyle bir şey var. Çünkü yayınlayamıyorum. 15 dakikadan fazla video yayınlamayı bilmiyorum. Gümüş mermi miydi? Güdümlü mermi miydi arkadaşlar? Yazın. Güdümlü mermi öbür şeydi. Öbür yıldız gücü diyorum, aksesuardı. Gümüş mermi de yer kıran falan. Johnny ya. Johnny iyi gol atıyor. Mortis.
Mortis arkadaşlar Mortisyenden geliyormuş. Yani cenazeci falan. Yani cenazeci kendisi de. Sen bir öl. Ben bu karaktere çok sinir olurum. Ya ölsene. Abicim ölümsüz taret yapmışlar. Onu öldürürse biz atarız böyle. Ama onu öldürmesi lazım. Ya Byron. Bu dünyadaki, Türkiye'deki fark etmez yani. Byron'dan size sesleniyorum. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın arkadaş ya. Yapmayın. Uzun süredir yüzümü göstermiyorum. Ama görebilirsiniz yani. Bence Nani'nin şanslı arkadaşlar. Öldürememe. Penny'yi. Penny'yi öldürebilse baya. Hayır, gol yiyebiliriz. Şu an gol yiyebiliriz. Yemedik. Şu an yiyebiliriz arkadaşlar. Yani dayanacağız abicim, dayanacağız. İşte bu be abicim, dayanacağız. Dayanacağız. Abicim 1,5. Ama böyle zor oluyor. Her yerden bir ateş falan yiyorsun ama full boş kale oluyor. Attık ya. Atamadık. Bak şimdi eğer bir şeyler olmazsa atarız. Bak bir şeyler oldu işte. Attı. At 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 at. Lan onları niye bekliyorsun? Atsana. Akılsızın teki. Arkadaşlar bakın ya. Kenardan gördün mü abi? Byron'a Penny doğdu ya. Oralar boştu. Arkadaşlar neyse yani arkadaşlar ben böyle işlere çok sinir oluyorum. Dakikaya bakmam lazım. Dakika dakika diye sizi de yedim. <laughs> Ay ben de tam şey oldu yere koymuşum böyle. 8. Kulüpte birinciyim arkadaşlar, gelin ya. Ama sıfır kupa yani, herkes gelebilir.
Arkadaşlar 5000 kupası olmayan giremez. Eskiden kaldı. Benim kulübüm değil. Sınıf arkadaşımdan birisinin kulübü. Adını söylemiyorum. Yani gizli de değil ama. Ben soygunu severim arkadaşlar. Yani soygun oynamayı severim yani. Ama GG mezarlık zor. Gerçekten zor. Hızlı bir karakter olarak ne seçtim. Bir de arkadaşlar Tick, Dynamike gibi karakterleri almanızı tavsiye ederim. Spike almanızı tavsiye ederim. Edgar almanızı tavsiye ederim. Edgar çünkü bir noktadan sonra tabii ki biliyorsunuz ultisi de oluyor. Bir de aksesuarı var. O ultisini dolduruyor. Buraya sağlam vurur. Bir 60'a indirir o. Ha, indiremedim. Leon'cum. Arkadaşlar bir 20 falan kaybettiğinizde hemen pes etmeyin. Asla pes etmeyin. Benim bir kere biz 20'lerdeydik. Adamlar 100'lerdeydi. Geri döndüğümüzü hatırlıyorum ama bu takım bayağı bastırıyor. Lan sen kimsin? Bunların şöyle bir zaman kaybı var. Biraz savunmayı unutuyorlar gibi. Ama unutmadılar. Şimdi birisini öldürüyoruz. Gerisi doğuyor. O da savunmayı yapıyor. Abi şu Edgar'ın Allah belasını vermesin. Bye. Neyse önemli değil oyun sonuçta. Ben burada tik düşünüyorum. Tik. Tik işe yarayabilir arkadaşlar. Tik. Fena değil. Yalnız ben bu kostümü çok severim. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Sizin de izniniz olursa. Ve atabildiğim kadar mermi attım ama hiçbir işe yaramadı. Ben bunları nasıl öldüreceğim?
Vur aslan vur. Oh içim ya. Vuruyor ya. Ay, vuracak şimdi. Vuramazsın. Vuramazsın. Adam döktürdü. Bitti bu oyunu arkadaşlar. Alamadık. Bu Dynamike falan bayağı sıkıntı. Ama never give up diyorum arkadaşlar. Devam. Belki çevireceğiz, belki çeviremeyeceğiz. Bilmiyorum. Büyük ihtimal çeviremeyeceğiz. Savunma da çok güzel. Tamam. Tamam, bitti abicim. Burada bir sürü arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.